Ben zaten bunu şey yapıyorum, merak etme. Rahat olabilirsin.
Kır kırpıyor mu?
Kırpa kırpa yaptığım için rahat olabilirsin.
Tamam.
Yani sohbet gibi. Heyecan basıyor değil mi ister istemez şeyin karşısında?
Heyecan atıyor ya.
Ben kırpa kırpa yaptığım için rahat olabilirsin, sıkıntı yok. Onu ben en güzel yerlerini alıyorum işte, anladın mı?
Harbi mi? <laughs>
Videoya koyuyorum. Sadece işte konuşurken buraları almam tabii. Yani rahat olabilirsin, sıkıntı yok.
Yani buralara <laughs>
<laughs> Belki alırım. <laughs> Belki de alırım, bilemezsin hadi. <laughs>
Ben heyecanlıyım ya.
Bende de var ama ben de yaparım. Ama kasmadan evet. Hobi olarak bunlar bir ama.
Yani biraz değil de böyle enerji şeyi.
Enerji içeriği mi?
Güzel bir şeye benziyor. İyi, güzel.
Black Beyond.
Güzel güzel.
Sayısını biliyor musun vücudundaki dövme?
Vallahi abi bilmiyorum ya.
Hiç saymadın mı?
Hiç saymadım abi.
Ya ne bileyim, ben de aslında benim çok dövmem yok senin kadar. Bazen ben de merak edip şöyle sayıyorum da. Ama gerçekten sayısını şu an ben de bilmiyorum.
Yani o kadar çok ki cidden sayısını bilmiyorum.
Bir gün saysana.
Bir gün tamam, bir gün sayacağım, söyleyeceğim sana.
Allah için bir gün say bana söyle, olur mu? Bak yemin ediyorum bazen ben de böyle sayıyorum.
<laughs>
Gerçekten şu an sayısını ben de bilmiyorum ki az dövmem var biliyorsun. Bazen sayıyorum bir iki üç dört beş altı on on iki sonra unutuyorum. Kafadan çıkıyor ister istemez.
Yani ben en son elliye kadar saydım, ondan sonra da zaten saymayı bıraktım yani. Çok ya, yani seksen seksen doksan tane vardır.
yetmiş seksen çok fazla ama.
Olmayacak bölgelerde de var çünkü, o yüzden saymayı bıraktım.
En çok acıyan dövmen hangisi oldu?
Abi en çok acıyan bölge kafamın arkasındaki oldu.
Şey değil mi? Yakuza mıydı o?
Yani aynen Yakuza. Şeytan maskesi.
Kim yapmıştı onu?
Ee, Emre diye bir abimiz var.
Eke, Eke, Eke mi?
Aynen Eke yaptı.
Ama bir gün say bana söyle ya.
Bir gün sayacağım onu.
Vallahi merak ettim onu.
Yani vallahi <laughs> sayacağım sayacağım.
Şaka bir. Say bir gün ama vallahi merak ettim ama kaç tane yani. Ama şeylerle birlikte.
Du- duşa duşa girdiğim zaman sayacağım.
Cover Ha. <laughs> Oralarda da mı?
<laughs> Var abi.
Oha.
<laughs> Zaten arkamdakini sen biliyorsun, Yiğit yapmıştı.
Ben yapmadım onu. Yiğit yaptı ya.
<laughs> Aynen Yiğit yaptı.
Ama o yapılırken ben yoktum herhalde o dönem.
Aynen yoktun. Akşamdı sen çıkmıştın.
Öpücük müydü? Doğru mu hatırlıyorum?
Yok, ha- hayalet var. Küçük şeytan.
Ha doğru, tamam. Silindi mi o dövme, duruyor mu daha?
Yok, hala duruyor ya.
Geçen Çınar'a bir dövme yapmış bizim Yiğit. Şurasına Versace'in sembolünü yapmıştı. Hatırlıyor musun sen?
Yok vallahi.
Versace sembolü yapmış.
Hı hı.
Çınar geldi geçen. Şort giymiş. Hava soğuktu ama şort giymiş.
Hı hı.
Dövme yok. Yok olmuş acı.
Nasıl yok ya?
Silinmiş.
Silinmiş.
Tamamen silinmiş.
Çok yüzeysel yapmış o zaman.
Yapamamış. Yapamamış. Çok yüzeysel yapmış.
Yiğit mi yapmış?
E, Çınar'a dedim, Çınar dedim sildiriyor mu dedim falan. Bizim Viking'de yok abi dedi, silindi falan. Onun muhabbetini yaptık, hazırlığını yaptık.
<laughs> Zaten dövme silindi.
Sonra resmini çektim, şeye attım. Yiğit'e attım bizim. Yiğit görünce utanıyor hemen. Kanki diyor amatördük o zaman diyor. Öyle diyor.
<laughs>
Kanki diyor amatördük diyor. Piç ya. Güzelmiş.
Tadı güzel ya.
İlk dövmeni hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Göstereyim mi?
Hangisi?
El bombası kuru kafa.
Bu el bombasıyla biz çok daşak geçiyorduk değil mi ilk başta?
Evet.
Kimle? <laughs> Biriyle daşak geçiyorduk.
<laughs> Batu'yla.
Batu'yla çok daşak geçiyorduk değil mi?
Batu'yla ya. Ya abi çok oldu ya.
Kaç yıl önce?
sekiz dokuz yıl oldu. Rahmetli yapmıştı.
Sakem yapmıştı değil mi o?
Aynen Sakem yapmıştı.
Hmm. Senin şu dövmen var mıydı? Yeni mi yaptın?
Onu da şey yaptı ya. Emre yaptı Eke.
Çok dövme yaptırmışsın son zamanlarda ya.
Aynen ya. Çok ya vallahi. Burada da on üç on iki yazıyor.
Şu kolundaki dövmelere bakayım. Sol.
Burada da var. Buradaki Uzi yarım kaldı.
Hmm.
Arkadaşın işi çıktı. Acilen gitmesi lazımdı. Burada üç gözlü kedi var.
Şunu hatırlıyorum zaten.
Aynen. O benim üçüncü dövmem gibi bir şeydi.
Şu da iyi ya.
Aynen o da güzel yani.
Bunu kim yaptı?
Onu da Eke yaptı.
Eke güzel çalışıyor ya.
Aynen.
Bu da iyi yapmış. Lan iyi dövmelerden para almıyor ki ya senden değil mi?
He yok ya, almıyor sağ ol valla.
Helal olsun ha. Vallahi başkası olsa alır yani.
Başkası olsa affetmiyor.
Ben alıyorum mesela yani.
<laughs> Yani
Ben alıyorum yani. Helal olsun çocuk.
hatırlıyorum, sen boynuma bir dövme yapacaktın.
Değil mi, hatırladın? <laughs>
<laughs> Kardeşim bin iki yüze yaparız.
Kardeşim bunu sana bir iki yüz yaparız kardeşim.
<laughs> Ya yok zaten e, o dövme de bana ağır gelirdi. Şuradan şöyle geldi.
Ama aslında güzel bir tasarımdı ha.
Şuradan şöyle geldi. Bu çenemden aynen.
Ciddi bir şeydi ha. Çene. İyi ki yapmamışız değil mi?
Harbiden öyle.
Çenenden geliyordu şuraya ama güzel bir dövmeydi.
Ona belki ben dayanamazdım ya.
Hatırlıyorum. Ama güzel bir dövmeydi hatırlıyorum.
Çok büyüktü böyle.
Çok büyüktü.
Aynen.
Yanlara doğru sarkacaktı. Şimdi en son bunu yaptırdım işte.
Ve en son paylançoyu yapan.
Paylaşçı ve şu boğazındaki.
Aynen.
En son bunu yaptırdı dün işte.
Boğazındaki aynen.
Kapatma olacak. Orada wanted yazısı vardı.
Ee, aynen. Van, altında wanted vardı. Şimdiki üstündeki yazı da ya kaosla beslenen anlamı. Ama böyle acayip tarz dövmeleri seviyorum yani.
Kafanın arkasındaki dövme görünüyor mu?
Pek belli olmaz ama.
Şurada Yakuza var aynen. Tıraş olunca ama çok güzel görünüyor ya.
Aynen çok güzel duruyor. Harika duruyor.
Peki nereye kadar böyle gidecek sence?
Abi komple dolduracağım abi yani yüzüme ya işte hı hı.
Hani ne, nereye kadar mesela? Senin bacakların da dolu bu arada. Şu an gösteremiyorum da yani. Kalsın bence yani. Değil mi?
Göster kalsın tamam abi.
Gerek yok. Full dolu ama.
<laughs> Full dolu. Buralar falan. İki yıl sonra bir buçuk yıl, bir buçuk iki yıl sonra Amerika'ya gitmeyi düşünüyorum.
Bu aslında sizin Sezin'le planınızdı değil mi? Zaten eski kız arkadaşına
Yani sizinle aynen planımızdı. Sonradan işte birkaç olaylar oldu, sıkıntılar oldu. O yüzden bir
e, gidebileceğim peki Amerika'ya? Vize, vize, ha kaçmayı mı düşünüyorsun?
iltica etmeyi düşünüyorum. Hı hı, aynen iltica edeceğim.
Ben de kaçarım.
Ondan sonra eğer Amerika'daki başkanlık seçimleri, başkan hala yerinde durursa gideceğiz.
Değil mi? Değişmezse.
<laughs> Değişmezse gideceğiz.
<laughs> Doğru ama bakın bir daha var doğru kesinlikle.
<laughs> Değişirse kalacağız burada.
Peki Amerika'ya gidersen Tayland.
Ta- Tayland'a giderim ben. Evet, Ta- Meksika, Tayland.
Gidebiliyorsun Tayland'a şu an.
Aynen. O, oralar vize istemiyor.
Vize falan isteme gidebiliyorsun. Ama uçak biletleri çok pahalı işte Tayland'ın.
Aynen uçak biletleri çok pahalı.
Biz Halit abi biliyorsun değil mi? Enki Tattoo.
Evet evet biliyorum.
Halit abi ben bir de Antalya'da Sezgin abi diye bir abi var. Biz gidecektik.
Aynen o gün mu, o, onun muhabbeti geçmişti.
Muhabbeti geçti değil mi? Ne kadardı ya en son yalan olmasın. Tek gidiş on yedi bin lira, on altı bin lira.
Üf, Tayland'da
Tek gidiş, tek gidiş yani uçak bileti biraz pahalı.
Ama uçak bileti pahalı sadece. Gittiğin zaman diyor ki günlük diyor yüz euro, yüz elli euro harcarsan geçinirsin diyor. Az para değil ama ya.
Ya yüzde elli lira da az para değil şimdi yani.
O az değil ya.
Güzel sorulardan birisi geliyor.
Aynen.
Tahmin ettiğim soru.
Güzel bir soru. Aynen. Ne yaptıracaksın?
<laughs>
İlk dövmen Amerika'da ne olacak? Nasıl bir şey planlıyorsun Amerika'ya gittiğinde?
Abi gözümün içini siyah yaptırmak istiyorum.
İkisinde mi yoksa tek mi?
Yani tekini yani.
Ozi bir şey soracağım.
Birisi beyaz, birisi siyah.
Bunu cidden samimiyetle soruyorum. Nasıl yapıldığını biliyor musun? Göz içi dövmesinin.
Abi bunu e, şey ben bunu bir araştırdım, bayağı bir araştırdım.
Ben cidden bilmiyorum.
Autobotların mı ne mürekkep balıkları var ya, onların boyasıylaymış.
Mürekkep balığının boyasıyla.
Evet, mürekkep onun boyasıyla işte şırıngayla e,
Yani gözünün beyaz olan kısmına değdiriyorlar mı?
hı, şırınga iğneyle vuruyorlar.
Y- yine giriyor değil mi ama o beyaz kısma giriyor içine.
Şırıngayla. Evet evet. Hı hı. Evet, içine giriyor artık o orada kalıyor. Yani çünkü dövme boyasıyla yapar, yaparsak belki göze kör etme olasılığı yüksekmiş.
Bu sene Antalya'da çalışırken sezonda müşteri geldi. Herhalde Almandı. Yüksek ihtimal Almandı. Bu belki görmüşsünüzdür. İnternette buralarda böyle demir tabaka falan koyuyorlar.
Ha evet evet evet.
Şuralarına böyle demir tabaka, gözleri simsiyah oluyor.
Hı hı.
Her yer dövme.
Evet.
Kulak memesini falan kesiyorlar, dillerini ikiye ayırıyorlar falan.
Hı hı.
Onun aynısı geldi Antalya'da. Ve ben o adama dövme yaptım.
Hadi ya.
Çalıştığım şirkette on üç tane dövmeci falan var, tamam mı? Bunlar geldi. Çok korkunçtu. Bak yemin ederim çok korkunç. Eşi de vardı yanında. Eşi de aynısı. Zombi gibi geziyorlar amına koyayım orada. Geldiler böyle, gerçekten korkunçlar bu arada. Lan dedim ki içimden, İnşallah dedim ben dedim bunlara dövme yapmam. Hani hani şimdi şöyle sorun şu.
<laughs>
Bakıyorsun mesela göz göze geliyorsun ama sana baktığını anlamıyorsun.
Doğru.
Göz bebeği de olmadığı için nereye baktığını mesela şu açıya baktığı zaman sana baktığını anlayamıyorsun.
Aynen. Hı hı. Evet.
Zombi gibi ama lan şeytan gibi Ozi.
Yani gözünün içinde sanki güneş gözlüğü varmış gibi.
Demir koydurmuş.
Ne ne tarafa baktığını anlaşılmıyor.
Görünmüyor aynen. Demir tabaka koydurmuş, kulak memesini kestirmiş.
Hı hı.
O adama ben dövme yaptım.
Ben o kadar abartmam ya.
Sırtına bir dövme yaptım o zaman kocaman. Ama adamla sonra kanki oldum.
Allah Allah.
Korkuyordum ilk başta, sonra çok samimi çıktı adam. Ne bileyim sempatikler aslında ama korkunç geliyor. Mesela bir şey konuşurken yüzüme baktığı zaman çok insan tırsıyor ya. Hani bir şey konuşurken suratına bakıyor lan.
Ya aynen yani.
Düşünsene iki tane simsiyah göz sana bakıyor.
Hı hı. Doğru.
Şöyle bir duruyorum ilk başta, donuyorum, sonra cevap veriyorum. Bir iki saniye kalıyorum böyle, sonra cevap veriyorum.
Beni bu dövmelerle bile yargılayanlar var. Çünkü Türkiye abi. Çünkü al- alışkın değiliz böyle şeylere.
Hı hı. Eşi de şey dövmesi yaptırmıştı. Ben adama burada dövme yaparken mesela karşında da eşi dövme yaptırıyordu.
Hı hı.
İki kalçasına kocasının ellerinin izini çıkarttılar. A dört kağıdına kalçasına izini, üstüne de şey işte İngilizcesi aklıma gelmedi işte götüme vur.
Hadi ya. <laughs> Allah Allah.
Aynen punch my ass gibisinden bir şey yazdırdı işte.
Alman mı bunlar?
Alman götünün üstüne. Hatta dövme yapılırken kadının hoşuna gidiyordu falan böyle bağırıyordu. <laughs> Çığlık atıyordu. Normal değiller.
Aynen. <laughs>
Vallahi var ya. Sence Türkiye'de bu tarz şeyler ne zaman tam böyle insanlar hani şu an dediğin gibi farklı gözle bakıyor ya mesela çok fazla dövmesi olan mesela senin gibi.
Hı hı.
Ne zaman sence alışılagelmiş olur?
Zor ya biraz. Vallahi yok.
Görmüyor musun öyle değil mi?
Yani öyle bir şey görmüyorum işte. O yüzden de ben buradan gitmek istiyorum. Çünkü insanlar çok yargılıyorlar. Dolmuşa biniyorum. Senin o halin ne? Falan filan neler.
Sana ne amına?
Ya sana amına koyayım. Harbiden var ya. <laughs> Sana ne ya?
<laughs> Cidden böyle söyleyen oluyor mu?
O oluyor abi, olmaz mı ya?
Otobüste. E tanımıyor seni.
E
Sana niye söylüyor ki amına koyayım? Sana ne yani?
niye sen Müslüman değil misin? Ben diyorum yani değilim. Ben saygım var bütün dinlere.
Aha.
Saygım var ama değilim yani.
O yüzden dediğin gibi biraz zor ülkemizin buna alışması bence.
Aynen. Çok yargılıyorlar. İnsanların bakışları zaten bize bir bakışları var. Yani böyle içinden zaten anlıyorum. Bu ne amına koyayım diyorum.
Değil mi? Ama sen bu şekilde mutlusun. Önemli olan bu bence yani.
Ben ya ki kimse benim umurumda değil. Ben böyle mutluyum.
Kesinlikle. Ben mesela ikimiz de dövmeciyiz.
Hı hı.
Ben de mesela dövme hani bakan diyor ki mesela Antalya'da çok dalga geçiyordu benden turistler. Dövme yapacağım, turist geliyor bana diyor ki bu mu dövme mi yapacağım diyor mesela. Bana bakıyor.
Hı hı.
Bir de sakalları tam kesiyordum ben o zamanlar, çocuk gibi oluyordum. Diyorum evet ben yapacağım. Hani, hani dövmecisin ama diyor hiç vücudunda dövme yok diyor.
<laughs>
Dedim abi ben yapacağım. Dövme bitiyordu sonra şey diyordu. Respect. Öyle yapıyordu. Respect diyordu.
Oh.
Master master diyordu, böyle yapıyordu. Tabii ya master diyordum yarram. <laughs>
<laughs> Başarılısın abi ya.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Harbiden.
Ama dövmeciysen dövmeli bir şey bekliyor insanlar. Hani ister istemez öyle bir algı oluşuyor.
Hı hı.
Her yeri dövmeli olacak bir, bir algı oluşuyor. Mesela Fatih abi'de de yok mesela kol boyunda, yüzünde.
Aynen Fatih abi de değil.
Görünce insanların bir şeyine gidiyor. Ama mesela Eke sen tam bekleneni karşılıyor bence böyle.
Hı hı. Aynen öyle. Hı hı.
Dövmeci deyince hani, hani tamam hani diyor. Bunlar dövmeci. Çünkü o tarz da var ya sizde.
Aynen öyle. Mesela ben dükkandayken Fatih abiyle ben olduğum zaman Emre izinliyken dövmemi siz yapsanız olur mu diyor.
Bizim Batu gibi.
Bana diyor.
Cidden mi?
Evet. Yani dedim ben daha dedim yani amatörüm dedim.
Hı hı. Ama bence değilsin bu arada.
Amatörüm dedim. Ben, ben normalde dedim piercingçiyim.
Evet. Hı hı.
<laughs> O alanda uzmanım dedim.
Hı hı.
Fatih Bey bu konuda aynen psikolojik olarak, çünkü Fatih abi de dövme yok ama o tabii daha iyi yani.
Psikolojik olarak istiyorlar ama işte. Aynen görünümünden kaynaklı. Ama bilmiyormuş gibi düşünüyor evet.
Aynen.
Aslında bilmiyor da işte.
<laughs>
<laughs> Biliyormuş gibi yapıyor.
Fatih abi mi? Bunları kesek.
<laughs> Burayı keselim.
<laughs> İşten atar beni.
<laughs> Aynen ya, o biliyormuş. Aynen bence de bilmiyor Fatih abi. Bunları paylaşmayacaksın değil mi abi? <laughs> Bak işte böyle.
Şöyle üstümü çıkar.
Bizim Yunus abiye benzedim.
Harbi mi?
Aynı bizim Yunus abiye benzedim.
Onun da saçlarının önünde saç yok ya böyle. Zaten büyüklüğüm onun gibi ha benim de yani.
Gerçekten öyle olacak ha, Yunus abi gibi olacak. Ben seni çok benzetiyorum Yunus abiye.
Ben za- zaten şuralarıma da yazı istiyorum ama işte aynen simsiyah olmuş ya onunki kapkara olmuş.
O yaptırdı pişman oldu biliyorsun değil mi? Sildirmeye çalıştı, bilmem ne yaptı.
E aynen.
Dedim ki elli kere Yunus abi yaptırma dedim şuraya bak, pişman olursun.
Hı hı. Aynen getto yazdırmış.
Hey gel.
<laughs>
Şuraya getto yazdırdım amına Bizim bir abi var. Bence hiç yüzüne girme. Şu an yeter ya. Yüzden kastım yaptırmışsın da kendine yani.
Ya aynen, yok şu an şu an yüzüme girmem ya.
Çeneye yaptırmaya da gerek yok bence. Çünkü sakal çıkınca gizli kalıyor.
Hı hı, aynen. Zaten yüzümdeki birkaç dövmeden de pişmanım.
Bu İzmir'deki festivale katılacaktım. Soğuttular amına koyayım, gidemedim.
Niye?
Ya şöyle, insan kaynakları hiç ilgilenmiyor. Mesela şöyleymiş Ozi. Türkiye'de veya dünya genelinde bir turnuvaya katılmak istiyorsan dövme yarışmasına, bu bizim dövme yaparken oturduğumuz koltukları senin temin etmen gerekiyormuş.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben bilmiyordum.
Hı hı, doğru abi.
Doğru mu? Ben bilmiyordum. Yarışmaya senin götürmen gerekiyormuş.
Yani,
Bunların bir de portatifleri varmış. Kolay katlanabilen.
hı hı.
Bende yok. Ya şimdi ben bunu buradan nasıl götüreceğim? Bir soru bir. Koskoca sedye yani.
Yani.
Portatif de yok elimde. Sonra bana bir tane link attı. Portatif sedyemiz var dedi. İsterseniz katılabilirsiniz. E fiyatı ne kadar? sekiz bin lira. Ben zaten beş yüz euro katılma ücreti veriyorum. Ekstra sekiz bin lira sedye. Otel masrafı bana ait. Yeme içme bana ait.
Hı hı.
O yüzden çok
Bir de o yarışmaya, yani o festivale katılmak için ayrıyetten bir de ücret verecek misin? Öyle bir şey duydum.
işte beş yüz euro ona para veriyorsun.
Heh, beş yüz lira.
Ya o yüzden demek istediğim bence bu şey olabilirdi. Kendi fikrim. Bizim ülkemizde en azından katılacak olan insanlara biraz daha euro üzerinden değil de hani ülkemize orantılı bir şekilde T L bazlı bir şey yapılabilirdi ama bence bu Avrupa'ya yönelik böyle, anladın mı?
Hı hı. Evet.
Pazarlamaya yönelik bir şey olmuş bence hani.
Hı hı.
Çok siklerle bir şey yazıyorsun. Aman koyayım, şu sedyenin kiralama ücretini öğrenene kadar sana yemin ederim var ya beş gün geçti.
E, aynen ya.
O insan kaynakları kimse, buradan selam söylüyorum ona.
Ben de selam söylüyorum.
Eğer bir gün bu videoya denk gelir izlersen <laughs> ne kadar hani zor olabilir değil mi?
<laughs>
Bir sedyenin kirasını öğrenmek.
Yani aynen.
Amına koyayım öğren, sor, söyle. beş gün geçti bana şu sedyenin kirasını öğreneceğim. Sonra sonra şey
Abi işte eee, şöyle bir şey var. Türkiye olarak önemsemiyorlar bizi.
ha demek istediğim özetle buydu aynen.
Önemsemiyorlar.
Aynen. Demek istediğim özetle bizi siklemiyorlar.
Hı hı.
Bir sonra neyse dedim ki hani bu adam belki beni sevmemiştir, olabilir. Hani belki bana ters cevap veriyordur.
Hı hı.
Bir arkadaşımdan rica ettim onun mesajlaşmasını. Aynısını ona yaptılar. Demek ki bana özel bir şey değilmiş yani genel olarak.
Evet. Yok yok.
Sonra bir arkadaşımdan daha rica ettim.
Herkese.
İbarede şöyle bir şey geçiyordu yarışmaya katılma şey olarak o maddelerden biri. Yarışma esnasındaki alanda video kaydı vesaire çekilemez. Kameraya alınamaz. Aman okuyum ben video çekemeyeceksem belki ben mesela adam çok yetenekli.
Yani.
Video çekip onu izlemek istiyorum. Doğru mu Ozi?
Hı hı.
Hani ne bileyim ben şu an burada otururken dükkana gelince izlemek isterim şahsen.
Aynen.
Adam ne yapmış? Hangi teknikleri kullanmış? E bunlar yasaksa ben niye gidiyorum?
Mesela yurt dışında öyle değil.
Değil değil mi? Var, izin var.
İz, mesela izliyoruz yani Instagram'da Reels videolarda bile çıkıyor, gö- görüyoruz.
Görüyoruz evet. Çekmişler yani.
Herkes böyle tek tek çekiyorlar. Ondan sonra yapılan dövmeler falan filan her şeyi çekiyorlar ama işte önemsemiyorlar.
Aynen öyle.
Dediğin gibi abi bizi açıkça söyleyeyim, siklemiyorlar.
Hı hı.
Arkadaşa cevap vermemişler yine o üçüncü kişi yazdırdı. Ne bir WhatsApp'tan dönen oluyor. Demiş ki mesela ben bir sorayım size döneceğim. Lan sen zaten sen orada sorumluluk görevin insanları bilgilendirmek.
Hı hı. Evet.
Sen kime soracaksın zaten?
Yani.
Ki kaldı ki dört gün sonra dönüş yapıyor bir de. O sırf şeyi sormak için ha. Alanda video çekilir mi çekilemez mi?
Hı hı.
Ya çok komik şeyler. O yüzden hevesim kırıldı. Dedim sikerim ama bakayım katılmıyorum. Çok basit gibi.
Ya boş ver abi ya.
Hey ya dediğin gibi.
Biz bunu Eke'yle de araştırdık falan. Hı hı.
Araştırdınız mı? Ha.
Yok işte sedyeni buradan alacağım, malzemelerini buradan alacağım, götüreceğim falan filan.
Aynen işte. Aynen aynen.
Transit tutacağım.
Gerçekten maliyetli şeyler.
Ma
Aynen öyle. Aynen. Yani nereden baksan bir otuz otuz beş bin lira değil mi?
Hı hı.
Hani gerçekten mesela on altı bin zaten şey gidiyor yarışma katılım ücreti.
Aynen öyle.
sekiz bin sedye tam yedi bin beş yüzde yirmi üç yirmi dört küsür.
Yani.
Otel konaklama üç gün.
Aynen.
Günlüğünü bin beş yüzden iki binden desen otuz otuz beşi buluyor toplamı.
Yani.
Yeme içmeni de saymıyorum daha yani.
Hı hı.
Doğru mu Ozi?
Yani.
O yüzden dediğim gibi Avrupa'ya yönelik bir şey olmuş. Hiç çok siklemiyorlar Türkiye'ye katılanları, katılmayanları. Ya belli başlı böyle ünlü dövmeciler var ya Türkiye'de.
Hı hı. Aynen.
Onları alalım, reklam olsun, gerisi yarrağımızı yesin.
Aynen öyle.
<laughs> Güzel video oldu.
Çok iyi oldu abi.
Fatih abi de izler bunu muhtemelen.
<laughs> İzler izler.
Kesin izler, o benim, o benim gizli hayranım, takip ediyor beni şu an.
Aynen. <laughs>
<laughs> Vücudunda en çok mesela sevdiğin dövme.
Yani en çok sevdiğim dövme
En sevdiğin dövme, favori dövmen ne mesela? Var mı veya öyle bir dövme?
şuradaki yazı. O sözü ben buldum.
Ne yazıyor orada?
Soy el hijas de Dios.
Ne demek?
Ben Tanrı'nın üvey oğluyum.
Senin için bir anlamı var mı?
Yani var yani.
Nedir? Açıklayabilir misin?
Özel de açıklayayım yine. Bilmiyorum. Kendimi yalnız hissediyorum.
Hı hı.
Yani çünkü dövmeler yüzünden biri korkuyorlar. Böyle bir yargı olduğu için korku var.
Hı hı.
Bu yüzden de kendimi yalnız hissediyorum. Ee, yukarıdaki ağlayan bulut göz, yıldırım işte şiddetle ağlayan bir göz. Karınca da çok zeki olduğu için oraya yaptırmaya çalıştım.
Evet doğru. Güzel. Ama senin tarzına gidiyor ya şaka maka gerçekten sana yakışıyor.
Sokağın rüyası var. Zaten.
Sokağın.
<laughs> Maestro.
Nice.
Rest in peace.
Nice.
Buraya da Gangsta Boy yazacağıma Gangsta Bok yazmışım. <laughs>
Bok aynen Gangsta bok. Gangsta bok yazılmış.
Boge.
Güzel bir video oldu bence. İşte sohbet havasında.
Aynen.
Bilgilendirici.
Hı hı.
Biraz İzmir Tattoo Fest'te çamur atılan.
<laughs>
Güzel bir video oldu. Var mı senin eklemek istediğin bir şey?
Böyle tekrar göstereyim. Yok. Şöyle.
Bir sonraki videoda da Ozi'nin vücudunda kaç dövme varsa onları siz bir tahmin edin bakalım.
Aynen.
Sizce Ozi'de kaç dövme olabilir?
Aynen. Yoruma yazın. Bakın buralarda var. Ayaklarımda var.
Altında atlet falan var mı?
Var.
Tamam dursun o zaman. Yani ayaklarında var dediği gibi göğsünün şuralarında.
Aynen. Sırtımda var.
Görünmüyor da işte.
Evet.
Tahmin edin bakalım sizce.
Yüzümde var.
Bence seksenden fazladır.
seksenden fazladır. Fazla.
Bana da öyle geliyor. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Takipte kalın, beğenin.
Güzel oldu.
Aynen.